Hayatın en kaçınılmaz gerçeği olan ölüm, her canlı için bir sona işaret eder. İslam inancında ölüm, sadece fiziksel bir yok oluş değil, aynı zamanda ruhun ebedi hayata geçişidir. Allah, her canlının bir gün bu dünyadan ayrılacağını belirtmiştir. Ölüm, bir son değil, yeni bir başlangıçtır. İslam, bu geçişin ruhsal boyutunu vurgulayarak, ölümden sonraki hayatın varlığını bildirir. Bu inanç, insanlara sabır ve umut verir. Ölüm, belki de en derin düşüncelere yol açan bir gerçektir. Bu nedenle onu kabullenmek, yaşamın anlamını keşfetmek için bir fırsat sunar. Her canlı, her nefis bu yolculuğun bir parçasıdır. Ayet-i kerimede şöyle ifade ediyor: Her nefis ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı ancak kıyamet günü tastamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulursa, gerçekten o kurtuluşa ermiştir. İyi bilin ki bu dünya hayatı aldatıcı bir faydadan başka bir şey değildir.